Efendim, günümüzde çok hikaye söyleyenler vardır. Aşık bir yerde hikayecidir, türkücüdür, gönlüyle halkı dinleden ozandır. Çok eski hikayelerden Şeyh-i Senan isminde bir hikaye vardır. Şeyh-i Senan'ı İbare isminde bir kıza aşık olur. Fakat İbare Sultan'ı başkalarına verirler. Şeyh-i Senan'ı duyar, İbare Sultan'ın yolundan ve arkasından gider. İbare Sultan, o da Şeyh-i Senan'a aşıkıdı. Fakat Şeyh-i Senan'dan kavuşmak için gittiği yerde bunu götürene der ki bana bir bağ dikeceksin, bağ ne zaman meyve verirse ben o zaman sana yar olacağım. Derdi ona yar olmamak. Mecbur kalan, bunu çok seven götüren adam, İbare Sultan için bir bağ besler. Şeyh-i Senan bağın bir iki yıl sonra o bağın kenarına uğrar ki üzerine bir levha yazılmış, İbare Sultan Bağı diye. Hay bak, muhannet beni bırakıp başkasına yar mı oldun diyen Şeyh-i Senan'ı o bağın kenarındaki olan çeşmeden birkaç yudum su içer, uykuya dalar. O anda İbare Sultan gönlü Şeyh-i Senan'da, gözü yoldaydı ki Şeyh-i Senan'ı ne zaman gelecek? Yanındaki olan ceryasıyla beraber o çeşmenin kenarına gelmişti. Fakat İbare Sultan Şeyh-i Senan'ı görmemişti. O cerya yanındaki olan kız arkadaşı yani Şeyh-i Senan'ı çeşmenin başında uyurken görünce İbare Sultan'a müjde olarak şunu söyler.
Ne yatarsın dertlin avcı, avcı ceylana bak geldi. Aman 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 aman, aman aman derdini alır.
Bu sinemde vardır acı, avcı ceylana bak geldi. Aman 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 aman, aman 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 derdim alır. Bir canım vardır amanet, ömür olacak nihayet. Aman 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 aman, aman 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 aman. Korkarım ki gele cellat, avcı ceylana bak geldi. Aman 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 aman, aman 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 ağrını alır. Beni yaşayım sana kurban, gel eyleme bağrımı kan. Aman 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 aman, aman aman derdimi alır. Ne yatarsın Şeyh-i Senan, İbara Sultanı geldi. Aman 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 aman, aman aman ağrını alır. Ne yatarsın Şeyh-i Senan, İbara Sultanı geldi. Aman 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 aman, aman aman derdimi alım, kadını alım.